Abo bu ne lan? Abi gözünü seveyim gel. Kanka sat, yürü git, yürü git. BRAİNROT God geldi. BRAİNROT God geldi, gel buraya. Gel buraya abi. 37,5 milyonluk. Çok iyi. Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'un ilk bölümü abi. Herhalde ilk bölüm arkadaşlar. <laughs> Evet abi. İlk bölümle birlikte karşınızdayım. Öncelikle ben birazcık oynadım. Hatta bayağı bir oynadım abi. Evet, çünkü çok sevdim abi oyunu. O yüzden oynadım bayağı bir. Hocam şimdi öncelikle ben Rebirth atacağım ama Rebirth atmadan önce şu mitikleri bir kenara kaldırmak istiyorum. Onu nasıl yapabilirim onu bilmiyorum. O yüzden birini çağırmam gerekiyor ya da ben yan hesabımdan gelmem gerekiyor abi. Ondan önce birazcık takılalım bakalım neler varmış neler yokmuş hocam. Epic. Ya bir de VIP server aldım arkadaşlar. Bunun sebebi de ben herkese açık sunucuya girdiğimde bana dalıyorlar abi direkt. Mitikleri almak için. Hatta bir tane mitik alıyorum. Adam geliyor benden geri alıyor. <laughs> Giderken falan çok değişik olaylar oluyor abi. 50 milyonumuz var, bakalım neler gelecek. Hocam Rebirth atacağım ama birini çağırmam gerekiyor benim ya. Evet. Aha. Mitik geldi arkadaşlar. Alalım abi bunu. Gel kanka sen bana doğru. Doğrusu 450 kaldık. Pek bir işe yaramaz da işte. Aha abi çok iyi. Gel kanka sen bana. Harbiden bir tane daha mitik bulduk. Güzel. Şu da güzel ya. Bunu da alasım var bilmiyorum. Ama 500 veriyormuş. Zaten diğerleri daha fazla vermiyor mu abi? Aynen. Gel kanka. Oh mis gibi abi. Şimdi orayı düzenleyeceğim ama başka bir tane daha mitik gelir falan diye çok korkuyorum. Çünkü gelip de kaçırırsak çok koyar abi bana. Bu neymiş? 1K veriyor lan. İyi. Dur bir dakika, 1K veriyorsa. Tamam şunu sat abi o zaman. Aynen bu bir işe yaramıyor o zaman. 1K'lık veren alalım abi. Gel kanka. Bura ne arkadaşlar? Diyor ki bring 4 Brainrots to fuse. Brainrot'ları fuse edebiliyormuşuz ama fuse etmek ne demek ben onu bilmiyorum. Aşağıda yorumlara yazsanız arkadaşlar. Bana bir öğretin abi onu. Abo bu ne lan? Abi gözünü seveyim gel. Kanka sat, yürü git, yürü git. BRAİNROT God geldi. BRAİNROT God geldi, gel buraya. Gel buraya abi. 37,5 milyonluk. Çok iyi. Çok iyi abi. Ben bunları kesinlikle kaçırmamam lazım. Rebirth atarsam hepsi gidecek. Ondan korkuyorum ben. Abi bir saniye önce ben niye şimdi <laughs> böyle bir şey yaptım? Neyse dur bir dakika. Şunu bir satalım abi. Tamam bunlar artık bir işe yaramıyor. Bunları sat. Gel kanka sen buraya. Oğlum baksana daha 5 dakika olmadı. Direkt 15 milyon param oldu. Şunları da toplayalım abi. Şimdi bir daha BRAİNROT God falan gelir. Kaçırmayalım abi. Bakalım şöyle temizinden bir şey var mı? VIP server'ın güzelliği bu abi. Şu an rahat rahat dolaşıyorum. Bu oyuna base'e bakma olayı yok. <laughs> Ya da ne bileyim. Hani böyle altıma <laughs> sıçıyordum yani ben hani herkes açık servere girince altıma sıçıyordum. Diyordum gidecek mi acaba petler falan fistan diye böyle düşünmekten beynim 1 milyon oluyordu abi. Ama şu anda öyle bir derdimiz yok. Rahat abi, relax. Bir şey mi geldi? Abi gidene kadar bekle, ne olacak sanki <laughs> eğer alacaksan. Alo kanka bir Roblox'a gelsene.
Ne oldu ya?
Ya bir gel oğlum, işimiz var seninle ya.
Yani 5 dakikalık iş dedin bak.
Tamam 5 dakikalık iş, vallahi 5 dakika. <laughs> Kanka oyunda çok değerli bir şey buldum, tamam mı? <laughs> Ve rebirth atma zamanım geldi kanka.
Ama o şey gidiyor mu?
Gidiyor kanka. O yüzden senin base'ini atıp rebirth atıp öyle senden geri alacağım.
He. Kral ya.
<laughs> Gel artık.
Oyunda gözükmüyor.
Nasıl gözük?
Gözük. Sen niye premium?
<laughs> Kanka sorgulama.
<chuckles>
<laughs> Ucuzdu kanka, o yüzden aldım.
Şu
Ya kanka al şunu ya. Şuradan gir ya. <laughs> Al, attım linkini.
Eyvallah. He, hesap yok. Dur bekle.
<laughs> Ne?
İki aşamalı doğrulama ya abicim, sal artık beni, gireyim şuna ya.
Kanka 5 dakikalık işte, sen yarım saat uzatıyorum valla.
Kanka ya Google'da Roblox hesabım girlik değilmiş.
<laughs> Sıkıntı yok. Abi bir tane daha bir şey buldum, güzel.
Bu ne? Steal a Brainrot. Ya bunu biliyorum.
<laughs> Kanka.
Veletlerin şeyini çalıp trollüyorlar.
Kanka üstüm çok gıcık bir oyun, yemin ediyorum sana. <laughs> Gel kanka şimdi. Bekle bir base'in açılsın. <laughs> 15 saniyesi varmış.
<laughs>
Doğrusu yok, sen götürebiliyorsun lan. Kanka al şunları götür ama. <laughs> Şu sıra var ya kanka.
Hepsini.
Şu sıra var ya, hepsini götür kanka. Dur şu hariç.
Base'im nerede benim?
Şunu sat abi. Şu gereksiz artık. Senin base'in yanımda oğlum.
Base'im nerede benim?
Bekle. Ha. Şu sırayı al komple götür kanka. Yardım edeyim mi?
Yanındayım.
Ben taşıyamıyorum ki ya.
Birden fazla elime alabiliyor mu?
Kanka alamıyorum. <laughs> Dur ben de götürebiliyorsam deneyeceğim, dur.
Ha, ya vay
<laughs> Abi bildiğin elimle çaldırıyorum şu anda ya.
<laughs>
Kanka en önemlisi bu işte kanka. <laughs> Aa götüremiyorum.
Koyamıyorsun galiba.
Abi koyamıyorum.
<chuckles> Sen onu geri koy yerine.
Nasıl koyacağım lan, bir dakika bilmiyorum. Hayam kanka, Ukrayna'da çalan sirenler gibi siren çalıyor kulağıma, sen aldık ya.
<chuckles> Emmoğlu sen onu getir buraya bir getir.
<laughs> Yemin ediyorum bak.
<chuckles> İnşaatta çalışan şeyler gibi.
Sarı kula.
<laughs>
Ha bağırıyor kanka. Ha dur bir şeyler diyor. Ananı satayım kanka, seni zengin ettim 2 saniyede. <laughs> Adam oyunu bilmeden zengin oldu.
Oley be. <chuckles> E aga ne yapıyoruz? Bunları satıyoruz mu? He.
Hayır lan hayır.
<laughs>
Aga son bir tane kaldı kanka. Bir de gel şunu da.
Hayır şu en soldaki. Ha.
Ha, şunu da.
Tung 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 lan. Tung tung sahuru da alacağım.
Kanka onu alma, onsuz rebirth atamıyorum ben.
Harbi mi ya?
Rebirth atmak için Tung sahur istiyor kanka. Git paralarını topla, onu hala 100 paradasın. Evet abi, yeniden doğmayı attım.
Para nereden topluyoruz amına?
Uy ne oldu abi şimdi? Hiçbir bok olmadı kanka.
O lazer geldi.
Kanka lazer var zaten.
Ha.
Yer mi şu aldı amına koyayım, ne oldu şimdi?
<chuckles> Abi kırmızı halı geldi.
Oo kanka bir dakika sen...
Kırmızı halı.
Yok lan sana da var o. Kanka şimdi bir daha rebirth atabiliyormuşum ama biraz beklemen <laughs> lazım.
Vallahi kanka arkada gider ben oyunumu oynarım.
Tamam git arkada oyununu oyna sen ya.
<laughs> Tamam.
İhtiyacım olunca çağıracağım seni.
Ben sana ne zaman ihtiyacın olacak da rebirth atacaksın tek.
Kanka işte iki tane pet gelecek ha şu kırmızı halıya.
Ha o zaman.
Kör gözünü. Aa bu halıya var ya, iki tane daha aramam gereken bir tane şey var. Hatta gelmiştir lan belki.
Bu ne lan Keko?
<laughs> Kanka. <laughs> Adidas.
Aa ne değişik oyun lan bu.
Kanka çok değişik oyun harbiden. Şey gibi Skibidi Tuvalet vardı ya kanka bir ara. <laughs> Onun gibi bir şey ya.
<chuckles>
Bonanca Ambulu öyle bir şey arıyorum abi, bakalım çıkacak mı? Bir de ne arıyormuşum? Bır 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 baklava.
Oha Yunus. Bananati Dolipitina.
Kanka alabiliyorsun seni şu anda kaç... Oğlum senin paran yok.
Alamıyorum ben alamıyorum.
Salak paranı toplasana şurada.
Nasıl topluyoruz?
<laughs> Oğlum git üzerine git. Yeşillerin üzerine git. <laughs> Allah Allah.
He. Aa dur, basic kilitledim ya.
Ya ben ne arıyorum ya? Ben bu isimleri nasıl aklımda tutacağım abi?
Aa beyler zengin oldum.
Ananı satayım.
Ne oluyor Legendary?
Memo bir şey geliyor. Oğlum siktir et Legendary. <laughs> Bir şey gelecek bir dakika. İnanıyorum. 33 saniye içinde. He tamam Legendary'miş lan, tamam okey. Sen alıyor musun onları?
Aldım. Yani sana şey yaparım geri.
Yok lan.
Çıkacağım zaten.
Çıkma lan gerizekalı, işin var sen. <laughs>
Ya hayır, rebirth atacağın zaman.
Kanka girip çıksak bizim de değerimiz artıyor mu acaba? <laughs> Hocam ben efsanevi.
<laughs> Epic var bak. İki tane Epic.
Epikler önemli değil kanka. Önemli olanlar Legendary.
Mistik. Mistik.
Ananı satayım. Al onu. Al onu al. Bir sürü yerim varmış ama.
İyi aldım.
<laughs> Tüm mitikleri toplatacağım sana.
<chuckles> Aa, Legendary. Galaxy bu ne kanka?
Galaxy mi kanka al. Kanka al. Oğlum bu ne lan? Bomba bir şeymiş kanka, sat geri boşver.
<chuckles>
<laughs> Hiç boka yaramıyormuş. Galaxy falan deyince önemlidir dedim ama. <laughs> Kanka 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 kanka.
Bir dakika, şu an bir şey geldi.
Bu ne lan? Oğlum 350k diyor, boş ver tamam alma.
Mistik ama.
Kanka 1.4 veriyormuş, çok da işe yarar değil.
Bekle ben bir zengin olup geliyorum.
Sen bir zengin olup gel kanka. Ben ne aradığımı hala bilmiyorum bir dakika. Kanka bır bır patapim diye bir şey gelirse <laughs> ismi öyle bir şey olursa söyle bana.
Tamam.
Ben de şeye bakacağım. Bonece Amblubu. <laughs> İsimlere bak.
Bir dakika. Fiora var karşımda. Fiora'ya karşı ne alınır?
Aha la buldum bir tanesini. Güzel tamam bir tane buldum kanka. Rebirth atmak için gereken bir peti buldum. Bır bır patapim. Eğlenceli mi kanka oyun? Değil.
Kanka yani tek başıma oynayacak halim yok.
Çok boş değil mi? Ama boş bir oyun değil mi kanka? Yani bir insan bunu niye oynar abi?
Evet.
<laughs> Bır bır
Daha benim iki tane yerim var söyleyeyim.
bır bır patapim kaldı. Kanka önemli bir şey gelirse alırsın.
İki tane yerim var söyleyeyim, ona göre sen de benden al.
Oğlum 7.3 milyonum var. Gidip para toplasana, 7.3 milyona ne alacaksın sen? Paran da yok ki.
Bilmiyorum, deminden beri topluyorum bir şeyleri.
Ha biraz bekle o zaman. Bır bır patapim gelecek mi artık abi? Please. Belki vardır lan. Gel de şuradan hız al kanka.
Niye parlıyor ya?
Gel buraya. Gel buraya. Hepsini otomatik satın ala tıkla kanka hepsine.
Tıkladım. Ha, hepsini alamıyorum zaten ama.
Hepsini alamıyorsun sanırım.
Dur Legendary var lan.
Ben de alamıyorum. Kaç veriyor?
200, 325.
Ama ne boş şeyler alıyor ya. <laughs> Şu mitikler önemli kanka.
Almayayım mı? Legendary diye aldım. Niye öyle diyor?
Pır pır patamim abi. Gel artık.
Ki hayvan.
Abi Galaxy geliyor. Galaxy de çok boş petlere geliyor ya. Brainrot'lara geliyor. Kanka sana bir söyleyeyim. TikTok'ta YouTube'dan daha fazla takipçim olmuş ha. <laughs> Allah.
<chuckles>
Ben TikTok kesit paylaşıyorum ama TikTok'ta daha çok seviliyorum. Sen arkada LoL mu oynuyorsun?
Evet. Yani muhtemelen birazdan sesten gideceğim. Bir şey oldu mu telefonla arar chatten yazarsın. Ben gelebildiğim zaman gelirim yine.
<laughs> Abi oh bir LoL için ya.
Haydi rank at.
Hayır Rankın abi ya. Belki de önümüzden geçiyor biz görmüyoruz ama <laughs> pır pır patamim.
O kadar çabuk çıkabilen bir şey mi o ya?
Bilmiyorum ki. Da çıkar yani hani.
<chuckles> Ben de bilmiyorum.
Common olarak çıkar yani ne bileyim abi.
Ya abi ben yanlışlıkla sürekli bunu kitleyip kitleyip duruyorum. Legendary almama gerek var mı?
Aga cenabet mi geldin ya?
Ne bileyim ben aga.
Aga al al Legendary'yi al ya. <laughs> Sigma boy. Kanka ses açık mı sende? <laughs>
Hayır değil. Yerim kalmadı bu arada benim.
Kanka en az şey, en az vereni sat. <laughs> Öyle öyle gelişeceğiz hocam, sıkıntı yok.
Tamam, iki tane daha yerim.
<laughs> Kanka. Osmanlı tokadı kardeşim.
Mini Pizzazini almamı istiyor bu oyun benden ama almayacağım ben. Zengin neyse kanka.
Ben oynayacağım mı ki oyunu?
Ben... Yo, milyonlar geldi benim. Ben LoL dönüyorum.
Abi pırpır patamim niye gelmiyor, delireceğim. Aha geldi, vallahi geldi. Aa 15K gerekiyor. Allah'ım.
Adam bir sıçratsa kafama gebereceğim ya.
15K gerekiyormuş kanka, hemencik pırpır patamim. Aa ben sana aldım mı lan şeyleri?
Bir dakika aga. Oha!
Tamam Memo gel.
Ne oldu? Bir dakika.
Gel rebirth atacağım ya.
Ha.
Gel şu şeyi al, BRAİNROT God al.
Yanlışlıkla sıçrattım.
Ayağımı sıçratman için ben de seni sıçratacağım Memo, gel şuraya. <laughs> Al şunu. Ben de diyorum Memo'nun parası niye almıyor, olmuyor. Ben bunu almışım abi. <laughs> Para kasmak için.
Bir dakika aga. Şu an küp evladının istilası altındayım da.
Evet abi bekliyoruz, hadi bak.
Hop sıçratar.
Tövbe tövbe. <laughs> Abi küfürlere bak.
Ya kanka.
Küfürlere bak abi. <laughs>
<laughs> Gergin.
Hocam LoL'de de öğrendiğimiz küfürler.
Hop eyvallah adamsın.
<laughs> Oğlum hadi şunu alacaksın ya. Al artık ya.
Bir dakika ya ne olur. Adam teleport attı. Ölü geliyor. Tamam alıyorum.
Ya şükür.
Bunu elimde tutmanın bir süresi yok değil mi?
Bilmiyorum ki. <laughs> Bilmiyorum.
Başka almam gereken bir şey var mı? Yok tamam.
Aha baba iki katlı üstüm oldu artık. Bir dakika bir daha rebirth atacağım da.
Ya kanka evi. <laughs>
<laughs> Kanka bulmuşum, bırakır mıyım ama? <laughs> Dur bekle. Oğlum üstte bir tane var ama ya. <laughs> 3, 4, 5, 10. Zaten böyleydi kanka. Ne değişti ki? 11 tane yuvamız oldu abi. Ha bir yuva veriyormuş. Okey. Bu ne lan? Tamam kanka şunları alayım da çık sonra ya. <laughs> Tamamdır abi.
Lol çok iyi lol. Dur. <laughs>
Bekle çıkma. <laughs> 6 4 atma bir dakika.
Peki, çal önce benimkileri ondan sonra.
5 <laughs> dakika sonra yine çağırıyorum şunu. <laughs> Taciz ediyorum hocam sana.
<laughs> Oyundan info vereceğim bu arada seninle sesli olduğumu unutuyor.
Kanka ver infonu, Allah Allah.
<laughs> Fiora kayıp beyler.
Ya da çık sesten. Ya da çıkma, bekle, bitti zaten işim ama komple çıkarsın. Oğlum LoL'de sesli konuşma mı var? Ha grupta konuş.
Ama ben bok gibi oynadım şu an. Bok gibi oynadım.
İşte.
Alıyor mu yoksa bir tane daha mı rebirth at?
Yok yok alıyorum. Çıkarsın. Ananı satayım o ne? Memo şunu alsana. Memo bunu alsana be. Ne olduğunu güzel duruyor.
Bombardino krokodili oğlum.
Sesi açtın. <laughs> Kanka çok komik sesler var yemin ediyorum. Onu da alayım da senden. <laughs> Tamam kanka çıkabilirsin hadi. Hadi defol.
Tamam, bir dakika. Teamfight'tayım kanka. <laughs>
<laughs> Tamam kanka bekliyorum. <laughs> Allah Allah.
Bu adam niye kibir kasıyor? Nasıl çıkıyorum ben?
Bay bay.
Bye bye.
Çıkartık. Evet arkadaşlar şükür yapabildik. <laughs> Hocam 450k gel kanka sen bana. Bu arada yerimiz kalmadı. En az vereni silmek zorundayız. Gayet güzel şeyler geliyor şu anda Galaxy olduğu için abi. Hocam ondan önce En az veren şeyi bir silelim bakalım hocam. Sizleri bir silek abi. Siz boşsunuz şu anda benim. Sil, okey. Bu ne? Hem gold, mythic, okey tamam. Boşmuş abi. Şöyle sağlamından bir galaksi şeyi gelse abi mükemmel olur da işte gelmiyor. Boş buraya notlara galaksi atıyor abi oyun. Bana gerekenleri ben toplamayacağım şimdilik. Ama iki tane yerde açık tutmamız lazım. Nasıl yaparız bilmiyorum. Şöyle sağlamından bir şey bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Eğer gelirse inşallah. <laughs> Harbi. Acaba olay şundan mı ibaret arkadaşlar? Yani 6 saniye sonra efsane verecek. 10 dakika sonra mitik mi verecek? Yani onun dışında daha hiç mitik falan vermeyecek mi? Bakalım. Şimdi Legendary verecek. Mitik'i 10 dakika içinde verecek. Ama arasında böyle özel bir şey verebilir mi? Onu düşünüyorum. Yoksa bu saniyelerin dışında, bu dakikaların dışında full şey mi? Common, Epic falan mı veriyor? Herhalde öyle. Bu arada hocam biz şu anda üstümüzü kilitlediğimizde kaç saniye kilitliyor abi? 80 saniye abo, çok iyi, tamam. Bak öyle değilmiş arkadaşlar. Bakın mesela şimdi yeniden mitik geldi. Alınmalı mı? Bakalım şöyle kaç veriyormuş. 1.4 boş diye tahmin ediyorum. Bakalım 1.4'ün altında veren var mı? Yok, aynen bomboş. Almayalım. Şu 5 dakika daha bekleyip bakalım mitik ne verecek onu görmek istiyorum. Eğer boş bir şey verirse videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda ikisine de 40 saniye kaldı. Bakalım 40 saniye sonra ne verecek? Sırf şu sayacın ne işe yaradığını görmek için abi. Bekledim 10 dakika. Bakalım ne verecek. Evet abi 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 abi, evet. <laughs> İnşallah güzel bir şey verirsin. 10 dakika beklediğime değer abi. Boş. Mitik garantili. 9.5 alınır abi. Alınır evet. İşe yarıyormuş arkadaşlar, en azından onu <laughs> öğrenmiş olduk abi. Tamam, bunu beklemek mantıklı yani. Bana öyle geldi abi. <laughs> Bu arada üste gidecek o. Kilit derken üstüne mi kilitliyoruz artık? Ciddi misin abi? Ben şimdi burayı kilitledim de aşağısı kilitleniyor mu? Ha, tamam kilitleniyormuş, okey. Yukarıdaysak eğer. Korktum bir an abi. Şimdi en az vereni bulmamız lazım bizim. Bunu satmayacağım çünkü bu Rebirth için lazım. Hatta onu bir yukarı taşıyalım mı abi? En mantıklısı onu yukarı taşımak. Gel kanka. Şimdi en az veren ne? 2.1'likler herhalde, değil mi? Aynen abi, artık 2.1'likler para vermiyor. Hocam sizi de toplayalım şöyle. Abi 385 oha. <laughs> Abi BRAİNROT God'dan bayağı bir şey geliyor abi, şaka gibi ya. İyi ki kaçırmadık onu ha. Kaçırsaydık şu anda 3 saat daha uğraşacaktık bunun için. Bu arada artık 2.1'likleri silebiliriz diyebilirim. Değil mi? Silelim değil mi abi? Ya bir tanesini silsek yeter aslında ya. Şunu alalım hatta. Çünkü bu artık en fazla para veren bu oluyor. Evet abi güzel. Yani sıralama bu şekilde oluyor artık. Böyle gidiyor. Ondan sonra şunu da şuraya alalım. Yani sıralama bu yani arkadaşlar. Şu anda sıralamayı yaptım. Böyle gidiyor. Böyle geliyor abi. En az vereni de silelim kanka. Şansına küs. Sattık seni. Çünkü adam gibi bir şey gelirse onu alacağız. Ve gelmiyor evet. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yani bence gayet güzel BRAİNROT God bulduk. Ondan sonra TTT Sahur bulduk abi 4 milyonluk. Bu 37,5 milyonluk mesela. 3,5 milyonluk mitiklerimiz var. Onun dışında bunlar boş abi. Bunlar <laughs> sadece ek para gelsin diye aldığımız şeyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim ve fikirlerinizi de yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın.